Efendim
Of, en sevdiğim seri. Bunu da izleyelim diğerine geçelim.
üzerinizdeki kombin ne kadar?
Ee, şu an üstümdeki yüz yirmi T
Herkes üzerindeki kombini bir hesaplasın. Yalan dolansız.
L. İçimdeki tişört otuz lira, yüz elli. Pantolon yüz elli lira, üç yüz. Ayakkabı da yüz desek dört yüz, çantayı da sayarsak dört yüz elli lira.
Üstümdeki yüz, alt pantolon da
<laughs> Donla oturanlar belli oldu. beş lira abi.
yüz lira. Ee, ayakkabı da yüz elli desek üç yüz elli. Şapka yirmi beşti, üç yüz yetmiş beş.
yirmi lira bizimki ya. yirmi yirmi. yirmi vardır.
altmış.
Vardır ya.
altmış bu Emine'nin, yani onun. <laughs> İçimdeki de otuz. Bilmiyorum, çantayı bayağı önce almıştım.
Bu
Ya beş yüz kırk liraya Yubas ne giyiyor şu an üstünde ya? Sıfır yazan var. <laughs> Anadan doğma oturuyor değil mi? Şort, tişört kendi dikimin bana maliyeti on beş lira abi. Tişörtüm iki yüz otuz T L. Şortum yüz elli dokuz. Amına koyayım. Sonra ekonomi çok kötü. Tişört, şort ne? Çıkar telefonunu çıkar. Telefonunu çıkar koy. Telefonlarınız kaç para yazın. Telefonlarınız kaç para oğlum?
Üstümdeki arkadaşımın yüz elli lira falan herhalde. Çantam elli liraydı, ayakkabım da elli lira. Öyle. Bu benim değil. Benim değil, Azra'nın.
yirmi bere.
Gözlüğü hatırlamıyorum, bayağı önce aldım.
Ya o berenin maliyeti dokuz lira.
elli. Çoraplar da on. Bayağı pahalıymışım ha. Kolay gelsin.
beş yüz lira komple. Montu yeni aldım, yüz liraydı.
Oha lan, nereden aldın yüz liraya o montu lan, biz de alak.
Hediyeydi. Pantolon seksen dokuz lira. Ayakkabıyı hatırlamıyorum, ayakkabıyı saymadım. Bunu hediye aldım. Altında kazak da var. Gözlük camıyla birlikte dokuz yüz elli liraydı.
Benim normal e, şunu yüz elli T L'ye aldım. Bunu elli T L'ye aldım. Pantolon da yüz T L. Ayakkabıyı alalı bir ay oldu. yüz otuz lira verdim de yırtıldı gerçi. Başka yok yani.
Efendim üzerinizdeki kombin ne kadar?
Evet, Ankara Gücü Spor'dan üç yüz liraydı galiba. Ee, ayakkabı yüz seksen liraydı. Tişört bilmiyorum, yirmi lira falan herhalde zamanında. Bu da seksen lira. Kulaklık o da seksen lira falandı zamanında.
Üzerimdeki kombin valla üç yüz lira
<laughs> Üzerimdeki kombin
var. Evet. Pantolon maviden yüz doksan dokuz lira. Şu da H and M seksen lira. Şu da seksen lira, üç yüz lira.
Nasıl H and M lan?
Şu da seksen lira, üç yüz lira. dokuz lira. Şu da H and M seksen lira.
Bu kappa mıydı neydi, öyle bir şey değil miydi bu ya?
Şu da seksen lira, üç yüz lira gibi bir
Kappa H and M'de satılıyor mu?
şey dedim. Ayakkabı, onu karıştırmayalım. O da üç yüz lira Puma.
Yani pantolon iki yüz, ayakkabı üç yüz.
Ya jilet.
Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz lira olması lazım.
Ya ben hepsini beleşe getirdim. <laughs> Yani pantolon abimden, tişört diğer abimden, parka babamdan, ayakkabıya işte bir doksan lira ben verdim.
<laughs> Bedava yaşıyor.
Üzerimdeki kombin e, bu yüz lira, e, bu yüz yirmi lira, bu doksan beş lira, botum yüz seksen lira. Küpe on liralık bir şey, önemli değil.
Ya aşağı yukarı bir iki yüz altmış lira falandır. Zamanında bunu dört yüz liraya almıştım.
Ne?
Yani şu anda yüz lira falan.
Saruhan Boğazlısı.
otuz yirmi lira, on lira, yüz lira.
Ha, montmuş.
Gözlük filtreli olduğu için hatırlayamıyorum ama bir iki bin lira falan vardır.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Üzerimdeki kombin. Ee, bunu kırk beş, bunu yirmiye aldım. Pantolonu da altmış.
Ayakkabı?
yüz yirmi. Çantam yirmi. Bu yirmi beş az önce aldım. Ee, bu, bu da çektirdim. Bu da on. <laughs> Öyle. Amin.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Um, yüz elli lira kaldı. <laughs> Evet, ceketi.
Tişört?
Bunu bilmiyorum, elli lira mı altmış lira?
<laughs>
Pantolonu seksen lira. Ayakkabını doksan lira. Ben sekiz lira aldım herhalde.
Efendim, üzerinizdeki kombin ne kadar?
Ne kadar vallahi hatırlamıyorum, çok oldum alalı.
Mesela ayakkabı?
Ayakkabım doksan lira, pantolonum kırk dokuz doksan, ceketim de hediye yüz lira.
Çantanız?
on lira.
<laughs> Ee, takılarınız?
Takılarım yetmiş lira.
Montum iki yüz lira. Pantolonum yüz seksen lira. Ayakkabım e, altı yüz lira.
Sweatshirt?
Ya o da bir yüz lira falan herhalde ya, tam bilmiyorum ama.
Saatiniz de var.
E, saatim bin lira. E,
Bırak lan.
Bilmiyorum ama.
Saatiniz de var.
E, saatim bin lira.
E, ceketim üç yüz otuz lira. Kazağım yüz elli lira. Pantolonum yüz lira olması lazım. Ayakkabılarım da yüz lira.
Saat?
Saatim de iki yüz lira olması lazım.
Ee, elli, yüz elli. Şu an üstümde kulaklık falan sayılıyor mu?
Evet.
Ee, bin elli lira falan herhalde.
Ayakkabı?
Ayakkabıyla beraber bin elli.
Ya tamam, ayakkabının fiyatı nedir?
Ayakkabı yedi yüz. Diğer Kulaklığı, aa, kulaklığı bedavaya aldım.
Kulaklık?
Telefonla beraber geldi.
Gözlük?
<laughs> Ha, o mu? O.
Dereceli olduğu için büyük ihtimalle.
Dereceli olduğu için o altı yüz elli liraya oluyor. Onun bin yedi yüz lira o zaman. Çantam işte şeyin içinde, üç yüz liranın içinde çanta elli lira.
Benim gömlek şey, kazak yurt dışı, iki yüz elli. Mont da yurt dışından gelme üç yüz ona. Pantolon mavinin yüz yirmi lira. Ayakkabılar da Adidas'ın üç yüz elli lira ayakkabılar.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
sekiz yüz lira civarı. Yani kask.
Oha lan bu direkt pahalıdır lan.
sekiz yüz lira. sekiz yüz lira bu bin altı yüz lira o civarı.
Motor ekipmanları zaten pahalı.
Ceket, e, pantolon, ayakkabı.
Bir de bunların iyi olması lazım yani.
Toplam üç, üç bin deriz.
Kaliteli olması.
E, tahmini iki yüz falandır. Tek sayarsam da seksen pantolon, e, yüz de ayakkabı desek geri kalan da üstümdekiler.
Üzerinizdeki kıyafetler ne kadar?
<laughs> Siktir git diyor.
Geri kalan da üstümdekiler.
Üzerinizdeki kıyafetler ne kadar?
Hepsi balkon giyim sanayi. Ben sokakta kaldığım için balkonlara kedi yatıyor, çamaşırlara yapıcı aşağı indiriyor, öyle giyiyor. Balkon giyim sanayi.
Üzerinizdeki
Dayı balkondan araklamış galiba ya. Bir dakika dur. Bu ne dedi?
Kıyafetler ne kadar?
Hepsi balkon giyim sanayi.
<laughs> Hepsi balkon giyim sanayi ya.
Ben sokakta kaldığım için
Sokakta kaldığım için diyor balkondan indiriyorum diyor.
balkonlara kedi yatıyor, çamaşırlara yapıcı aşağı indiriyor, öyle giyiyor. Balkon giyim sanayi.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Balkon giyim sanayi.
Hepsi arkadaşımın. Yani hiçbir fikrim yok çünkü yıllardır hani.
Valla ben de bilmiyorum. Bir tek ayakkabımın fiyatını hatırlıyorum. O da altı yüz yetmiş mi öyle bir şey yani.
Aa işte onu H and M'den çaldım. Bunu arkadaşımdan çöktüm. Aa çok havalıyım. Aa, bu kadar. bin lira. bin dolar.
Şu iki bin lira. dört bin dolar.
Taşak geçiyorlar.
iki yüz elli lira. altı yüz lira. Küpe? Küpe on lira.
Aynen şu da
Taşak geçmiyor galiba.
SarıMikrofon.
iki yüz elli lira. altı yüz lira.
Bad boys.
on lira.
Aynen şu
otuz dokuz lira. Şortum otuz lira. Çorap onlu aldım. yirmi lira. Donumu hepsinin parası burada duruyor lan. Kulaklığım üç bin lira. <laughs> Kulaklığım üç bin lira. Ondan sonra bilekliğim izleyiciden hediye. Atma Ziya, şerefsizim lan. Vallahi üstümdekiler öyle. Oğlum ben kıyafete para harcamam. Anlam başka şeylere harcarım. Gider bir karıncaya iki bin lira da veririm de e, kıyafete para harcamam. Al bak hemen söylüyorum. Tişörtüm kırk dokuz doksan dokuzmuş. Şortum elli dokuzmuş. Donlarım nerede lan? Bunları hep yeni aldım da o yüzden. Heh. yüz yirmi dokuz lira vermişim dona.
on tane. on tane. <laughs> Oğlum manyak mısın amına koyayım? yüz dokuz lira donuma niye vereyim? on tanesi. <laughs> Oğlum niye linçliyorsunuz? on tanesi lan! Hemen çorabımı da söylüyorum. Yanlış bilgi olmasın. Onu da nereden almıştım? Şuradan almıştım. Amına koyayım ödüm koptu diyor. Ya o bırakın bu işleri ya. Ödüm kopmuş. Oğlum altıma iki yüz liralık don giysem kime ne? Baktığında yani. Kime ne? Hemen şey yapmayın ama ben de kıyafete para vermeyi sevmiyorum. Hemen bakalım çorabımıza. Hmm, nerede çoraplar? Bir sürü çorap almışım. elli bir lira vermişim pardon. elli bir on sekiz. Niye elli bir on sekiz amına koyayım? elli bir lira yuvarlayamamışlar mı? Altılı dikişsiz kısa çorap. kırk altı numara. altı tane. Ama mesela işte bilmediğin şeyi aldığın zaman da burada bir yıkadım abi. Çoraplar bir yıkandı, hemen üstü tüylenmeye başladı mesela. Yani biraz bu arada ben tekstile niye para çok harcamıyorum? Maliyetlerini biliyorum ya. <clears throat> üç bin doksan kırk beş bin lira. <laughs> Bilmiyorum oğlum, bunlar benim iş ekipmanım lan. Benim para harcadığım ne var? Böyle harbi para vurduğum böyle. Ya tabii mobilya artık bunları konuşmuyorum bile amına koyayım. Koltuk, şu L koltuğu, bizim meşhur koltuğu kaça almıştım ben? altı bin liraya mı almıştım? beş bin beş yüz liraya mı ne almıştım ömürlük olsun diye. Şimdi sekiz bin lira olmuş. Airsoft'ların çoğu hediye. Yemek. Yemeğe para harcıyorum. Yemeğe yiyorum yani, yalan yok. Yemekten kesmem. Zeytin. Üstümdeki kombinin parasına dal aldım lan. Ya bak, ayakkabıya para verin. Şimdi ayakkabının para verin dediğim şu. Bir ayakkabı markaysa ve de e, bir tarzı varsa tamam. Bazen onlar da ziyan oluyor. Duyuyorum böyle bilmem ne spor ayakkabısı dört bin lira siktir amına. Bir de bilindik kaliteli ayağınızı koruyan ayakkabılar var. İyi markaların gene. Onlar genelde zaten spor ayakkabı değil mi? Böyle üç yüz dört yüz liradan aşağı spor ayakkabı yok. <clears throat> beş yüz lira altı yüz liradan aşağı kaliteli ayakkabı yok. Fake'leri var, çakmaları var. Onlar da ayağınızın alt, ağzına sıçar. Koku yapar. E, tabanını düzleştirir. Ne bileyim bir sürü sıkıntısı var. Tabii paran varsa yani. Paran yoksa ne yapıyorsun? Çakmasını alıyorsun. E şimdi bu kadar konuşuyoruz. elli liraya tişört aldık diyoruz. Sigaraya kaç para veriyorsun? Ben kendi adıma söylüyorum. Al sıçtın. <clears throat> Evet, Skechers'lar çok iyi. Doğruya doğru.
Ya özetle kim neye parasını harcamak istiyorsa harcasın amına koyayım yani. Paketi altı lira. Tütün içenler de var. İçmeyin oğlum, içmeyin. Postal. Bak ben ayakkabıda bir tane postalım var. Yalan yok. beş yıldır dört yıldır giyiyorum. Ona parayı vurdum. Onu ona veririm abi. Ama yüksek ihtimalle ömürlük giyerim. Bot önemli. İki postalım var. Hayatımda en çok para verdiğim iki ayakkabıdır. Yani çok dediğim de böyle yani işte bir ayakkabının olması gerektiği kadar. Oğlum Vans'lar bile kaç para olmuş? Skateboard ayakkabısı dümdüz dört saat beş saat giydikten sonra ayağım ağrıyor benim onlarla. Ki seviyorum. E veriyorsun abi dört yüz lira beş yüz lira bir, bir pisleniyor. Hatta altı yüz lira mı ne olmuş galiba. Geçen gün bakayım dedim. E ulan ayağını odun gibi yapıyor. Bildiğin tahta gibi oluyor ayağın. E o kadar para veriyorsun bir de hemen üstü tüyleniyor. Bir üstü kirlensin bir sil. Ya da makinede böyle az devirde bir yıka onu şeye, yastık kılıfına sarıp. Kurudu mu abi bozuluyor üstü. Ama bir tane spor ayakkabım var. Zamanında üç yüz elli liraya almıştım. Nike'ın. Anasını satayım. beş altı yıldır giyiyorum. Hiçbir şey olmadı. <clears throat> Ya o zevke göre abi, bu zevk meselesi dediğim gibi bunun ötesine çıkamazsınız arkadaşlar. Kimisi gider ayakkabıya parayı basar, kimisi gider işte yılana para basar, kimisi gider arabaya para basar, kimisi gider her şeye para basar. Artık kazancınla ilgili bunlar. Yani oraya verilmez verilmez diyorsun ya, belki cebine bilmem kaç bin lira aylık girmeye başladığı zaman pataküte vereceksin yani. Biraz durumumuza göre o tercihlerimiz. Ama ben A'sında da Z'sinde de hiçbir zaman kıyafete çok para vermedim. Hep de uyuz olmuşumdur arkadaşlarıma, en yakın arkadaşlarımla. Kanka tişört aldım işte altı yüz lira. Siktir git. Manyak mısın diyorum ama saygı duyuyorum ama böyle bir tepkimi de belli ediyorum. Ya arkadaşlar bunlar hep kendi fikirlerimiz. Tabii ki de kime ne? Hep söylüyorum zaten, umursamayın böyle şeyleri. Herkes kendi cebinin ekmeğini yiyor, kalbini de boşver. Cebindeki paran neyse ona göre harcıyorsun. Ben görüyorum böyle. Lan o araba alınır mı amına odun malı? Ya sana ne yarram, para onun, mal onun, sana ne? Sen o kadar paraya sahip olduğunda almazsın. Gidersin ev alırsın kendine. Ona biraz kızıyorum yani insanların, insanlar hakkındaki, hayatlarına, hayatlar hakkındaki böyle aşırı net yorumları beni biraz tilt ediyor artık. Baydım yani. Kıskanıyoruz aga. Ya, olabilir. Ama kıskançlığınızı içinde tutabilirsiniz varsa kıskananlar yani.
Yasemin Reis otuz birde bıraktı mı? Neyi? Aboneliği mi? Onu mu hesapladın oturup? Abonelik atanı anladım. Olmaz, toksik olmamız lazım. Bad boy. Var cekete mesela Holmes'un bir ceketi vardı. iki bin liralık mıydı? beş bin liralık mıydı? Ama ucuz almıştı onu. Ha, Burçay'ın Burç A D bizim Burçay değil, abonelerimden birini söylediği çok doğru. Benim için kıyafet düz olmalı ama altında bir vücut olmalı. Ben yapamıyorum, ayrı konu, olmuyor benden. Bir ara yaptık sonra toparlayamadım ama vücudun güzel olduğu zaman markanın falan bir önemi olmuyor. Bunu önceden söylemiştim. Üzerine atarsın bir tane oduncu gömleğini, atarsın bir tane beyaz bol e, salaş, hiç önemli değil tişörtünü. otuz liralık, yirmi liralık, elli liralık. Altına da böyle hafiften kavrayan o bol tişörtün altına hafif böyle çok dar olmayan, böyle tight gibi olmayan güzel bir pantolonunu giyersin. Konversini çakarsın, spor ayakkabını her neyse. Yağ gibi oluyorsun zaten. Bir iki takı bileklik. Bitti. Zaten vücut gösteriyor seni. Kıyafet göstermiyor. Ben o sadeliği